Evet dostlar, yayına hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün Şampiyonlar Ligi maçlarını değerlendireceğiz. Birazcık videoyu geç çekebiliyorum ama e, gerçekten video çekmek için yeterli saati anca bulabildim. O yüzden bu konuda affınıza sığınıyorum. E, bugün güvendiğim karşılaşmaları sizlerle paylaşacağım. Sizlere destek olmaya çalışacağım ve e, günün kuponunu da burada videomuzda paylaşmış olacağız. Şampiyonlar Ligi Grup A aşamasında bugün Liverpool Rangers karşılaşması var. Ve maçları hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Videomuz çok uzun sürmeyecek. Liverpool Rangers karşılaşmasında ligde istediğini bulamayan ve şanssızlıklarını kıramayan Liverpool bence Şampiyonlar Ligi'nde Rangers karşısında tek başına bir buçuk gol üstü yapacaktır. Maç genelinde de iki buçuk gol üstü, üç buçuk gol üstü skor beklediğim karşılaşmalardan bir tanesi Liverpool maçı. İkinci karşılaşmamız yine Grup A mücadelesinde Ajax Napoli karşılaşması. İki takımın da son durumuna baktığımız zaman inanılmaz geçen gollü karşılaşmalarını görüyoruz. Özellikle Ajax takımının e, Hollanda Ligi'nde beş altı golü e, çok rahat bir şekilde zayıf takımlara karşı bulduğunu biliyoruz. Fakat bugünkü rakip Napoli. Napoli'de özellikle defans hattında Fenerbahçe'den aldığı Kim Min-jae'nin de uyum sağlamasıyla beraber çok ciddi bir takım haline geldi. Ben bu karşılaşmada iki takımdan da gol bekliyorum arkadaşlar. Tabi burada önümdeki programda güncel oranları da kontrol ederek bu oranları söylüyorum. Onun dışındaki vereceğim oranlar çok düşük oranlar olduğu için ben de bahislerimi oranlara göre değiştirmek mecburiyetinde kalıyorum. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmak isterim. Yani Grup A aşamasında Liverpool Rangers maçında Liverpool tek başına bir buçuk gol üstü ya da iki buçuk gol üstü, Ajax Napoli karşılaşmasında da iki takım da gol atar diyerek Grup A'yı kapatmış oluyoruz. Grup B'ye geçtiğimiz zaman Porto Bayer Leverkusen karşılaşması. Bu karşılaşmada da Porto'nun muhakkak üç puan alması gereken karşılaşmalardan bir tanesi. Bu karşılaşmada Porto üç puan alamazsa belki de UEFA e, gruplarına bile kalamayacak. O yüzden yüksek tempo ve gollü bir karşılaşma bekliyorum. Bayer Leverkusen'in de özellikle ligdeki son maçlarını değerlendirecek olursak ben bu karşılaşmada da iki takım da gol atar seçeneğini kullanabilirim. Ve ayrıyetten Porto'nun da kendi evinde Bayer Leverkusen'e yenilmeyeceğini, hatta biraz daha risk alırsak iyi bir futbol oynarsa da Bayer Leverkusen'in de kendi evinde geçeceğini düşünüyorum ama burada Porto yenilmez, oranlar daha da düşmezse biraz daha ideal geliyor bana. Grup B aşamasında ikinci karşılaşmamız Kulüp Brugge Atletico Madrid karşılaşması. Kulüp Brugge bu grupta sürprizler yapmaya devam ediyor. Rakiplerini de yenmeye devam eden bir Kulüp Brugge takımı var.
E, ligde de bu arada iyi giden bir Kulüp Brugge görüyorum. Son karşılaşmalarında e, handikap yaparak kazanan Kulüp Brugge bence burada da kolay kolay e, teslim olmayacaktır Atletico Madrid'e. Ben bu karşılaşmada yine goller beklediğimden dolayı iki ya da üç gol bandı bana birazcık daha ideal geldi. E, Atletico Madrid'in defansı bu maçta biraz daha arttırıp yoğun defans yapmasını bekliyorum. Grup C aşamasında Bayern Münih Victoria, Vitoria Pilsen karşılaşmasında oran olmadığı için bu maçı geçiyorum. E, bu karşılaşmadaki düşüncem de Bayern Münih iki buçuk gol üstü ve yener şeklinde. E, Grup C'deki son karşılaşmada Inter Barcelona karşılaşması ve e, burada iki takımın kadrolarını da kontrol ettiğim zaman iki takımda da eksik veya cezalı bir oyuncu şu anda bulunmuyor ve Inter de bu karşılaşmada kendi evinde Barcelona'yı yenip hatta e, Barcelona'dan puan almak isteyecektir. Hatta üç puan almak için de elinden geleni e, ardına koymayacaktır. Ben bu karşılaşmada da yine iki takımın da golcülerinden gol bekliyorum. E, saat yirmi ikide başlayacak bu karşılaşmada Inter Barcelona maçında da iki takım da gol atar diyorum. Grup D e, aşamasına geldiğimiz zaman Marsilya Sporting karşılaşması, ligde gerçekten çok iyi giden bir Marsilya takımı var. Igor Tudor çok tartışılmasına rağmen Marsilya'da bulduğu sonuçlarla başkan tarafından da e, net bir şekilde güvenini kazandı başkanın. Başkan, ben Igor Tudor'un arkasındayım, kararlarına da saygı duymamız gerekiyor dedi ve bu sebepten dolayı da birçok oyuncuyla arası açık olan Igor Tudor e, liderliğini ilan etmiş oldu. Ben Marsilya Sporting Lisbon maçında da iki takımdan da goller bekliyorum. Sporting özellikle defansif, defans arkasına atılan toplarda Avrupa'da da en etkili takımlarından birisi. Yaklaşık son üç senedir de bu sistemle mücadele eden bir Sporting Lisbon takımı var. Dediğim gibi ben bu karşılaşmada iki takım da gol atar. Risk almak isteyenler için de iki takım da gol atar, Marsilya maçı kazanır. Ciddi bir oranı var arkadaşlar. üç elli gibi şu anda iki takım da gol atar, Marsilya yenerin oranı gözüküyor. Grup D aşamasında saat yirmi ikide başlayacak Frankfurt Tottenham karşılaşmasında da yine iki takımdan da gol bekliyorum. Tottenham ligde de gollerine devam et-, devam ediyor. Frankfurt'ta özellikle son maçlarında golcülerin de takıma katılmasıyla beraber gol oranındaki yüzdesini arttırdı. Ben bu karşılaşmada iki takım da gol atar, e, düşük bir orandan da bir buçuk gol üstünü öneriyorum sizlere. E, bugünkü bültene baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'ndeki bülteni tamamlamış olduk. Ben bugünkü size kendi kuponumu da belirtmek isterim yayınımızın sonunda. Liverpool tek başına Rangers'a bir buçuk gol üstü yapar. Ajax, Napoli iki takım da gol atar ve son karşılaşmam Inter Barcelona iki takım da gol atar şeklinde sizlere üç maç vermek istiyorum. Bu benim kupon maçımdır. Ee, bazı kuponlar daha yaptım yine tuttur nokta com'da bazı eklemeler yaptım ama ideal kuponum, misli kuponum bugün için bunlardır. Tekrar hatırlatmak gerekirse Liverpool tek başına bir buçuk gol üstü ya da iki buçuk gol üstü yapar.
İkinci karşılaşmamız Inter Barcelona karşılaşması. Inter Barcelona iki takım da gol atar ve son karşılaşmamız yine Grup A'dan olan iki takımın maçı Ajax Napoli karşılaşmasında da iki takım da gol atar seçeneğini ben kuponlarıma alacağım. Hafta sonu kuponlarımızda yirmi bir karşılaşma belirtmiştim sizlere. Güvendiğim bu yirmi bir karşılaşmadan on yedi tanesi geldi, dört tanesi gelmedi. Fakat bu dört tanesinden de bazı maçlarımız misli kuponlarına yazdığımız maçlardı. Dolayısıyla kuponumuz yatmış oldu. Adana Demirspor Galatasaray karşılaşmasında son maça kalmıştık. İki takım da gol atar olarak gelseydi on bin T L üstünde güzel bir para kazanacaktık ama kısmetimizde yokmuş. E, iddia oyununda şans her zaman yanımızda olması gerekiyor. Bazı maçlar izliyorum. Bir dakika içerisinde iki gol oluyor. Bir takım dört topu direkten dönüyor. O yüzden belirtmiş olduğum gibi iddiada her zaman şans yanımızda olması gerekiyor. Arkadaşlar videomu beğenirseniz, yorum yazarsanız memnun olurum. Özellikle maç yorumlarınızı ben de bekliyorum. Şampiyonlar Ligi maç yorumlarınızı. Yarınki maçlar için de tekrardan bir video çekmeye çalışacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi e, bahisler diliyorum, iyi kazançlar diliyorum. İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde hafta sonunda kaçırdığımız bazı kuponları kazanıp kendimizi telafi etmiş oluruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.